Fotospor'un dokuz ay önce yazdığı haber dün doğrulandı. Bugün de Galatasaray Başkanı Dursun Özbek tarafından resmen açıklandı. N B A A V R U P A D A Galatasaray olacak. Başkan Özbek, N B A Avrupa projesinde yer alacaklarını belirtti. N B A'nin bu projeyle ilgili Galatasaray'ı İsviçre'nin Cenevre kentine davet ettiğini anlatan Dursun Özbek, görüşmede N B A Avrupa'yı kuracaksınız, niye Galatasaray'ı çağırdınız? Dedim. İki şeyden etkilendiklerini söylediler. Basketbol salonu projemizin ilgilerini çektiğini söylediler. Daha da önemlisi iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş sezonu sonunda şampiyonluk kutlamasını Yeni Kapı'da yaptığımızı, bir milyon taraftarın yağmur altında oyuncuların kupayı kaldırmasını izlemek için bir araya geldiğini belirttiler. Bu kadar büyük taraftar kitlesine sahip bir kulübün N B A Avrupa projesinin içinde olması çok önemli dediler. Salon projesine de destek vereceklerini söylediler. N B A Avrupa'nın içinde olacağız değerlendirmesinde bulundu.